Seydam selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Seydam, e, oruçla ilgili yine bir hususumuz var inşallah.
Bitmedi mi abi? Bitti ya.
E, bitmedi Seydam. Seydam, Ramazan ayını geride bıraktık.
Evet.
Rabbimize hamdolsun. Seydam, hangi günler oruç tutulması yasaktır? Mesela cumartesi günleri tek başına oruç tutulmaz diyorlar. Ve bayramda hangi günler yasaktır? E, Kurban Bayramı arifesinde de Müslüman oruç tutabilir mi? Ve ötesi de Şevval ayındaki oruçlar tek haneli bir şekilde mi tutulabilir, peş peşe mi tutulabilir? Bunları cevaplarını merak ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Bunları parça parça etsek olmaz mı?
Bir konu üzerinden hallederiz diye düşünmüştüm Seydam inşallah.
Tamam, bir şey olmaz. Ama tabii zamanımız hep kısa. Seyirciler bilmiyorlar konumuzu. Kısa olduğu için kitaptan şu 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 desek yeterli olmuyor. Zamanımız kafi gelmeyecek açıklamaya.
O zaman Şevval'i yarına bırakalım inşallah.
Ee, yok bir şey olmaz da ben yine de söyleyeyim, seyirciler bizi anlamış olsunlar. Ee, eğer ki kaba taslak söylersek o da ya delilsiz diyorlar, işte bilmem ne diyorlar. Abi vallahi kitapların dediği var. Fıkhı kabul eden, yani öbür tabirle şer'i kitapları kabul eden her kimseye söylüyorum. Cevapsız bir soru yoktur Rabbin izniyle. Biz kitapların fakiriyiz. Açık ve net. Ama fıkhı kabul edenler için. Yalnız işte kimisi ya Kur'an'da var mı? Veya kimisi işte e, hadis, işte hadiste var mı? Ya illa ki ayet ve hadise dayanır bunlar. Ben havalarda uçsam Allah'a sığınırım benlikten. Benlik Rabb'a mahsustur. Birisinin tozu kadar değerim yoktur. Kendim de öyle görüyorum. Bu ilim ehlinin. Yani ben kendimi bu kadar bir şey sayacağım ve onlar bu kadar, yani hani mutabahhır derlerdi eskiden. Deniz derya iken yüzmeyi bilmiyoruz. Onlarda kusur arıyoruz. Kusurlular elbette, masum değiller ama onların kusurunu görecek kadar bir yapıya sahip değiliz yani ya. Onun için fıkhı kabul eden her kimse için kitabın cevabı var. Biz haddimizi aşmayız, kitabın dediğini diyeceğiz. Anlatabildim mi? Fıkhın cevabı vardır ve cevapsız hiçbir şey yok. Onu atlıyorum. Sorulacağını düşünerek, varsayarak cevapladıkları vardır. Anlatabildim mi? Yani insanın aklına gelmeyen şeyler. Ya bir şeriattır bu yani. Bir kanundur yani. Kanun. İslam'ın kanunu yani. Ama e, kabul etmeyenler için ben bir şey demem. İlla ki kabul etsinler, mecburlar. Herkes tercih sahibidir. Veya ben iman etmem dese ne yapacaksın yani? Anlatabildim mi?
Başta Kur'an-ı Kerim olmak üzere, hadis-i şerif olmak üzere ama bizim günlük muamelatımıza bakacak bir fıkıh var. Anlatabildim mi? Çok zorda kaldığın zaman eğer birileri illa ben araştırıp şuraya kadar gideceğim derse onun görevidir, araştırsın, ayet getirsin, hadis getirsin, koysun, bakalım yani. Yoksa ışığımız Kur'an'dır yani. Işığımız hadistir. Yani elimizdeki fener karanlıkta elbette ayet ve hadis. Ama fıkıh diye bir şey vardır ya. Yani hadistir. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fi'd-dini. Mazur görün, hala daha dilim bir türlü bu dişlere alışamadı. Hep mazeret sürüyorum, mazur görün ama. Men yuridillahu bihi hayran yufakkihu fi'd-dini. Bütün bizim hadis veya fıkıh kitapları açın. Son e, baştaki e, sayfanın sol köşesinde bu hadis mevcuttur. Allahu Teala Celle ve Ala birini hayırlı kılmak isterse onu dinde bilir kişi eder, bilen insan eder. Bunu diyen Peygamber Aleyhisselam. Biz unuturuz, unuturuz, unuturuz ve filan yerlerde bırakırız. Önümüze gelenle şöyledir deriz. Bu olmaz ki yani. Biz o haddi kendimize görmeyiz. Başta söyleyelim. Fıkhı kabul edenlere söylüyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Müdürüm, bayram günlerinde sorusu, yani Kurban ve Ramazan bayramının birinci gününde oruç tutmak, fıkhın ifadesine göre haramdır. Dediğimiz gibi bizim cevabımız fıkhı kabul edenler içindir. Etmeyenlere bizim ne cevap, nasıl cevabımız olsun abi? Anlatabildim mi? Onun için fıkıh konusunda evet ben kulak veriyorum, inanıyorum diyenlere cevabımız evet. Bayramlarda oruç tutmak, yani Kurban Bayramı'nın birinci günü, Ramazan Bayramı'nın birinci günü oruçlu geçirmek haramdır. Çünkü fıkıh kitaplarından bir tanesi, yani öbür tabirle şeriat kitabın öbür tabirle kitabın birisini aldım ve önümüze koyduk. Ve yahrumu siyamu hamseti eyyamin diye başlıyor buradaki metin.
Beş günün orucu haramdır. Haram olur. Bunlardan iki tanesi, yani iki günü el-İden, Kurban ve Ramazan bayramıdır. Birinci günlerinde oruç tutmak haramdır. Bir de Eyyam-ı Teşrik'ten bahsediyor. Bir de tabi mekruh olan gün de vardır. O da sorumuzun dışında. Eğer o da birileri öğrenmek isterse şek günü denilen Şaban'ın otuzuncu günü. Bu da Rabbin ikramı olsun cevap olarak. Demek ki beş gün haram olduğunu söylüyor. İmam-ı Şafii Hazretlerinin içtihadıdır. Ve geçenlerde birileri bize yine işte itirazda belki bulundu ve hani laf attı diye tabir ederler. Evet kardeş, biz şu hadise bakıyoruz. Bütün fıkıh kitaplarımızda ve neredeyse hadislerin, hadis kitapların başlangıcındaki baş sayfanın sol köşesinde mey yuridillahu bihi hayran yufakkihhu fi'd-dini der. Eğer Rabbu Teala birini hayırlı kılmak isterse dinde onu bilir kişi eder, fıkıh ehli eder, fakih eder onu yani. Ve bu şerefe nail olmak her insanın temennisi herhalde olması gerek. Bu açıdan bizim cevabımız fıkıh kabul edenler içindir. Elbette bu fıkıh Kur'an-ı Kerim'in ve hadis-i şerifin ışığı altında. Böyle delil görmeden, bakmadan ezber konuşanlar değil ki, alimlerimiz dediğim gibi kölesi dahi mecazen olamadığımız e, zatlar bu kadar kitap yazmışken yani yarım yamalak halimizle kendimizi dağlar gibi görürüz. Onları ise kafadan atar, değersiz bir hale sahip olduğunu mu sayacağız abi? Hiçbir öğrenci hocasını inkar edemez hakiki manada. Bakın, men allemeni harfan fakat sayyarani abden der Hazreti Ali radıyallahu teala anh. Bu silsiledir. Teşbihte hata olmasın. Bugün bir ordunun bir eri en alt rütbeden en üst rütbeye kadar hangi sınıf komutanı görürse, yani haşa bu benim sınıfımdan değil de saygısızlık yaparak mı önünde geçer? Yok. Bize bir harf öğretenin biz kölesi olduğumuzu ortaya koyuyor abi. Peygamber aleyhisselamın
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Özü gibi baktı Hazreti Ali radıyallahu teala anhu. Bana bir harf öğretenin, ben, bana bir harf öğreten beni köle edinmiştir. Sözü Hazreti Ali radıyallahu teala anhu'nundur. Edinmiştir. Yani sınır yok. O şerefe bürünmek isterim. Bugün de, dün de biz dua okurken hocalarımızın, hocasının, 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 hoca, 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 hocası diye. Abi bu hak değil midir? Ve biz çıkarız bugün onları inkar ediyoruz adeta fıkıh yok derken veya veya. Yani öğrendiğimiz bir şey varsa şanımız, şerefimiz budur yani. Başka bir özelliğimiz yok ki bizim yani. Anlatabildim mi? Fıkıhta eğer ki yani şeriat ilminde eğer ki bir sıkıntı görmek isteyen buyursun, ya bizi davet etsin ya biz davet ediyoruz. Herkes bizim kalbimizde yeri var. Bu kadar fitne kaynarken de bir de biz fitne sebebi olmamıza gerek yok yani. Bu bayramlardaki cevabınız için en doğrusunu bilen Allah'tır. Eksiklik varsa bize aittir. Detaylı sormak isteyenler varsa ya size ya bize ulaşsınlar. Kalbimizle bakacağız. Geçen bu hususla ilgili çok af buyurunuz özel halde Kur'an okunabilir, şu edilebilir filan vesaire videomuz var. Orada alimler bir kelimeyle bitiriyorlar. Baştan sona işi, zamanı hani tuş, tuştaran nukudu bin nukudi ve la yuştara zamanu bin nukudi diye baktığımızda maddeyi maddeyle alırsın. Altını altınla, gümüşü gümüşle veya veya. Ama zaman hiçbir şeyle alamazsın. Değil mi? Peygamber aleyhisselam. Şimdi durum böyle iken biz ta git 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 gel gel buraya tekrar. E aynı şeyi söyleyeceksek biz noktayı koyalım. Diyor ki alim, af buyurunuz, cenabetle haram olan ne varsa özel halle de haramdır. Bitirdi mi abi? Ben o kadar sayfelere baktım geldim, en son bu. Yahrumu diye başlıyor. Tamam mı abi? Madem böyle, bakılsın, sadece o paranteze bakılsın yeterli. Ama özel bu konuda cevap var mı? Var. Yine aynı fıkıh kitaplarımızda hafızlıkla uğraşan, hafız olan, hafızlık yapan bacılarımız, teyzelerimiz, halalarımız, analarımız, kızlarımız varsa onlara müsaade vardır.
Dediğimiz gibi Şafii mezhebinin görüşü bir gün bir geceyi bile çok görürler, unutabilir, meşgul olsunlar diyor. Çünkü özel halin affedersiniz en azı İmam-ı Şafii'nin görüşüne göre bir gün bir gece en çoğu on beş gün on beş gecedir. Bütün fıkıh kitaplarda. İmam-ı Azam'a bakıldığında üç gün üç gün üç gün üç gece, on gün on gece. Bunu bile çok görüyorlar. Aman uzak durmayın Kur'an'dan unutursunuz gibi. Bunlara özel bir konu var diyeceğimiz yok. Ama onun dışında gelişi güzel yok. Şurası böyle der, burası böyle der. Siz böyle yanlış anlaşılmıştır. Bu işte bu Allah'ın fadlıdır bize kardeşim. Keşke gelelim böyle bir fadıl varsa o fadıldan da biz de istifade etmek isteriz. Yani bundan daha büyük bir şeref yok ki eğer bir dosttan faydalanabilsek. Konuşacağımıza o konuşsun dinleyelim. Ama fitne çok kardeşim. Bu kadar fitnenin içinde bir de biz fitne çıkartmayalım yani. Bu hoş değil. Mevcut kitaplarımız bunu söylüyor. Onun için affedersiniz cenabetle haram olan ne varsa özel halle de haramdır. Kur'an-ı Kerim okumak, taşımak onlardan biridir. Ve en doğrusunu bilen Allah'tır. Velhamdülillahi Rabbil alemin.